Ben YouTuber falan olmayacağım ya.
Selam. Çok güzel bir yağmur yağdı. Şu anda neredeyiz canım?
Çıralı.
Çıralı'dayız. Yağmurun kokusuyla, toprağın kokusuyla beraber size güzel bir Çıralı turu yaptırmak istiyoruz.
Ben YouTuber falan olmayacağım ya. Evet, Çıralı'dayız. Şu an Çıralı sahilinin en sonundayız. Buradan Likya yolu geçiyor. Çıralı'dan sonra Tekirova'ya giden Likya yolu şuradan başlıyor. Evet, Likya yolu parkuru buradan geçiyor bir. Ve e, en güzel, en uzun ve temiz, berrak sahil bence burada. Ve burada şöyle kurumuş, böyle tek tek olan çok güzel ağaçlar var. Ne çamı, bir şey çamı demişlerdi, unuttum. Hatta şimdi işte aynı çamdan dikmişler ufak.
Hatırlayamıyorum.
Burası Antalya'dan sonra kaçıncı kilometre yapıyor? Yüzüncü kilometre falan. Çevre yolundan Çıralı sapağından aşağıya iniyorsunuz denize. Ve ilginç olanı buradan tek bir çıkış ve tek bir giriş var. Yani buraya geldiğin zaman buradan Olimpos'a geçeyim, Tekirova'ya yok. Tekrar o yolu çıkıyorsun. Ondan sonra işte Olimpos, Adrasan, Tekirova, nereye gideceksen oraya gidiyorsun. Ve doğal sit alanı diye geçiyor. Ben YouTuber falan olmayacağım ya. Baksana şurayı.
Tribini yediğim, tribine kurban olduğum kadın.
Gel. Ver.
Anlat ya, Allah Allah.
Ver. Ben YouTuber falan olmayacağım ya. Baksana sırf şöyle kare ya. Öne geç poz veririm Serhat'ım. Hadi koş. Dur. Gel bir de yakınlaş dur. Bir de öyle. Biraz daha yakınlaş. Evet, süper. Evet, bundan sonra hem kameramanım hem sunucuyum. Hem bağırmak zorunda kalmam değil mi?
Heh, aynen öyle.
Bana bağır deyip duruyor yani.
Aynen.
Gerçekten hayat çok zor. Bu ağaçları çok seviyorum. Burada en çok sevdiğim ve böyle kocaman uçsuz bucaksız bir düzlük, bir boşluk hissi var ya. Harika.
Ama kamp yasağı.
Ha, evet, kamp yasak ama neyse ki yasak. Buralar yoksa böyle olmazdı. Burada çadır kampı yapmak için içeride kampingler var. Özellikle şimdi bu koronadan sonra insanlar kampa biraz daha yoğunlaştığı için full dolu. Şu an Haziran sonu, Temmuz, Ağustos daha da doluyum. Rezervasyon bile almıyorlar. İnanılmaz keyifli bir yer ya. Şu ağaçların görüntüsüne bakın. Buradan sonra içeriye girince zaten çam ve ağaçlık. Buranın yanartaşı var. Çıralı Yanartaş. O da bayağı tanınan, bilinen bir yer. Kayaya çıkıyorsun. Çok ilginç. Çıkmayanlar için ilk çıkışta gerçekten şok edici. Kayaların arasından ateş çıkıyor. Orada hatta insanların sucuk yapma muhabbeti var. Aslında tabii yani metan gazı aslında sağlıklı bir şey değil ama akşam gece orası çok keyifli oluyor.
Normalde metan gazıymış yani.
Yıldızları izleyip o ateşin yanında oturması. Örtünü, içeceğini alıp gidip oturacaksın yani. Sırf yanartaş için bile gelinir ama şu ağaçların manzarası efsane. Buradan yürüyerek böyle denize gidiliyor. Bu taraf deniz. Baksana şu manzaraya ya. Sırf otur izle yani böyle. dört K Çıralı'dayız şu anda. Kocaman yatan bir kaplumbağa gibi değil mi? Böyle bir ejderha gibi, sırtı böyle kabuk kabuk olmuş kafası. Orası e, Olimpos, e, Olimpos.
Olimpohose.
Olim, Olimpos. Böyle havalı olsun. Olimpos sahil orası. Yürüyerek işte Olimpos'un sahiline çıktığında bu sahile birleşiyor. Çok ilginç ki. Yürüyerek Olimpos sahilden Çıralı'ya geliyorsun ama arabayla gelmek için o virajlı yollardan caddeye, otobana çıkıp tekrar o virajlı yollardan buraya gelmen gerekiyor.
Bir de müze kartının olması gerekiyor. <laughs>
Ha, yürüyerek geçecek olursan tabii orası antik şehir olduğu için orası da Likya yolu üzerinde. Antik şehir olduğu için müze kartının olması gerekiyor.
Evet.
Merhaba, şu anda size Çıralı'dan sesleniyoruz. Burası Çıralı, Çıralı sahil, ilerisi Olimpos sahil olmakla birlikte upuzun iki kilometrelik bir sahil var.
Heh.
Şu an akşamüstü saati ve denizimiz hafif hafif dalgalanmaya başladı. Ee, insanlar az önce burada bir pazar bir pazar öğleni olduğu için full doluydu ama birden hava kapadı, yağmur yağdı, pıtır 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 insanlar dağıldı ve şu an gördüğünüz gibi bomboş. Şarkı söyleyeceğim. Şarkı söyleyeceğim.
Sen, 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 sen dur, alttan ben fon müziği olarak yapacağım seni.
Şarkı söyleyeceğim. Ya ilhamım geldi.
Evet.
Deniz ve mehtap sordular seni, neredesin? Nasıl derim terk ettin? Bırakıp beni gitti. <laughs> Anladılar ki aşkımı deniz güldü halime.
Sırf bu hallerini yayınlayacağım. Bu çıralı kafası mı oluyor?
Bu böyle yağmur sonrası güneş kafası bunlar tatlım. Evet, Çıralı'daki vaktimiz sona erdi. Artık yavaş yavaş donuyor. <laughs>
<laughs> Nereye doğru gidiyoruz?
Nerede?
Neredeyiz?
Nereye doğru gidiyoruz? Uzağa. Ta uzağa.
Hopa.
En sona.
Biraz da kampingleri gösterelim veya otelleri gösterelim. Çıralı'nın şöyle bir olayı var. Hem ciddi anlamda godomanlara yönelik böyle sağlam otelleri var. Hem de böyle gayet düşük bütçeli <laughs> bizim gibi fakirlere yönelik yerleri de kampingler de var.
Fakirlere yönelik. Fakirlere yönelik kampingler var. Ha bir de şöyle bir şey var. Ee, çok gizli, bizim bildiğimiz, kimseye söylemeyeceğimiz böyle sote denize yakın çok güzel çadır atılacak ama en fazla beş çadır sığar. Kimse bilmiyor orayı. Yerler var. Burası kaplumbağaların, karetta karettaların en önde gelen yumurtlama yerlerinden bir yer olduğu için yazları mevsimde işte yumurtlama ve yumurtadan çıkma dönemlerinde akşamları sahili komple kapatıyorlar. Yani yürüyerek öyle oturayım sahilde falan asla yapamıyorsun dokuzdan ondan sonra. Böyle elinde lambayla gezen gönüllü çalışan kaplumbağacılar sizi kaldırıyor güzelce böyle.
Seni nasıl fark ediyorlar?
Işığından.
Yani ya sigaradan patlıyorsun ya da telefon ışığından.
Telefon. Zaten herkes geliyor güya yıldızları seyredecek. Elinde telefon. Al o telefonu kafasına. Kızıyorum yani böyle şey.
O şekilde yakalanıp hemen sepetleniyorlar.
Ama sürekli yürüyorlar ya zaten.
Tabii herkesin kendi bölgesi var falan.
Evet, burada sabah güneş doğarken kaplumbağanın çıkışlarını da çok gördüm. Birlikte de gördük değil mi?
Aynen öyle. Çok çok güzeldi.
Ha, çok güzel. Böyle fıtır fıtır böyle taşların arasından çıkıp çıkıp gidiyorlar denize. Çok güzel.
Bu da kampinglerin başladığı alan. Şuradan başlıyor bu şekilde.
Ha, burası ilk kamping.
Sevgilimin YouTuber'lığı bu kadar.
Ben YouTuber falan olmayacağım ya.
Gördüğü ilk dutta hemen videoyu sattı.
Ellere bakma.
Direkt <laughs> gömüyor.
Görüyorsunuz.
<laughs> Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Efsane ya var ya. Bir de yiyin yiyin dediler.
<laughs>
Onlar bıkmış yemiyorlarmış artık.
Bize
Bunun yüzsüzlüğüyle ağacı kurutmadan gitmem yani.
dakika geçmiyor ki sevgilim yiyecek bir dut bulmasın. Tabii YouTuber'lık yalan oldu bizde.
Ben YouTuber falan olmayacağım ya.
Nasıl?
Efsane. Küçük ama çok tatlı, çok Evet.
Etkili. <laughs>
En son hatırladığım ağaçtan dut yiyordum. Neyse ki dutla karnımızı doyurduk. Tabii hava karardı, orada muhabbet filan insanlarla derken. Şimdi Çıralı'nın sahildeki lüks böyle entel dantel müziklerin olduğu restoranları gösterelim. Gelin.